Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü konumuz 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler. İlk kısmı bitirmiştik. Şimdi ikinci kısmına geçiyoruz cephelerin. Hazırsanız Hicaz ve Yemen cephesiyle başlıyoruz. Şimdi Hicaz ve Yemen cephesinde Osmanlı kime karşı savaştı? Öncelikli olarak şunu söyleyebiliriz. Mekke Emiri Şerif Hüseyin burada İngilizler tarafından Osmanlı'ya karşı isyan etmesi amacıyla kışkırtılıyor. Bunun üzerine Mekke Emiri Şerif Hüseyin İngilizlerin kendisine bağımsız devlet vaadine uyarak, çünkü Şerif Hüseyin'e devlet vaadinde bulunmuştur. Devlet olabileceğini söylemiştir İngilizler. Buna inanıp Osmanlı Devleti'ne karşı mücadele etmiştir. Burada ben kimi görüyorum? Çöl Kaplanı Şanlı Fahrettin Paşa'yı görüyorum. Medine'yi arkadaşlar çok az bir kuvvetle 2 yıl 7 ay boyunca savunmuştur. O kadar ki bu toprakları çiğnetmemiştir. Aç ve susuz kalmıştır. Yeri gelmiş Osmanlı askerleri çekirge yemek zorunda kalmıştır bu cephede. Ama kesinlikle bundan taviz vermek istememiştir Fahrettin Paşa ve şu sözlerini özellikle belirtmek istiyorum. Biliniz ki kahraman askerlerim İslam'ın göz bebeği olan Medine'yi son fişeğine, son damla kanına, son nefesine kadar savunmaya ant içmiştir. Bu asker Medine'nin enkazı içinde ve nihayet Ravza-i Mutahhara'nın altında kan ve ateşten örülmüş kızıl bir kefenle gömülmedikçe Medine Kalesi'nin burçlarından ve Mescid-i Saadet minarelerinden Türk'ün al bayrağı inmeyecektir sözlerini söylemiştir. Bu kısım önemli ama Fahrettin Paşa ne yazık ki Hicaz Yemen cephesinden çekilmek zorunda kalmıştır arkadaşlar. Şimdi Irak cephesine geçiyorum. Irak cephesine baktığım zaman burada da yine bir İngiliz etkisini göreceğim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki Rusya'ya yardım götürecekti İngilizler. Çanakkale'de denizden yardım götüremeyince, Çanakkale'ye geçemeyince bu sefer Bağdat'a doğru ilerlediler. Dediler ki karadan götürebiliriz belki yardımı.
Bu münasebetle Selman-ı Pak muharebelerinde Osmanlı ordusu zafer elde ediyor. Şimdi Kut'ül Amare'de Halil Paşa komutasında İngiliz kuvvetlerini Osmanlı Devleti kuşatıyor ve bu kuşatmada İngiliz Generali Townsend askerleriyle birlikte esir düşüyor. Ancak sonrasında gelen takviye İngiliz kuvvetleriyle ne yazık ki bu esaretten kurtuluyor ve Bağdat'ı alarak İngiliz kuvvetleri Musul'a kadar ilerliyor dedik. Kut'ül Amare bizim için önemlidir. Kut Bayramı olarak kutlanır arkadaşlar. Bu Kut'ül Amare Zaferi bizim için oldukça önemli bir gün. Ve son cephem Suriye cephesi. Suriye cephesi şöyle ki yine Kanal cephesindeki yenilgiden sonra ortaya çıkan yine İngilizlerin <laughs> açtığı bir cephe. Yine burada İngilizler ve Araplara karşı mücadelemiz söz konusu ve bu cephenin komutanı Liman Van Sanders arkadaşlar. Ancak son olarak bu cepheyi Mustafa Kemal'e devrediyor. Suriye cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na Mustafa Kemal geliyor ve Mondros'un imzalanması sürecinden sonra da zaten Liman Van Sanders ülkesine dönecektir diyoruz ve Mustafa Kemal Paşa'nın son savaştığı cephedir Birinci Dünya Savaşı sırasında. Ve 2020 sorusu bakalım. Birinci Dünya bu bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı orduları 7 cephede birden savaşmıştır. Örneğin Galiçya cephesinde Ruslarla ve Romenlerle, Makedonya'da Yunan ve Fransızlarla, Çanakkale'de İngiliz ve Fransızlar ile, Filistin, Suriye ve Irak cephelerinde İngilizler ile. Şimdi Rusya ile farklı bloklarda yer almışlar mı? Ulaşmam gerekiyorsa. Şimdi bakıyorum Galiçya cephesinde Ruslar ve Romenlerle savaştıysa evet farklı bloktalar. Savaştığı cepheler taarruz cepheleridir. Peki bununla ilgili taarruz ya da savunma olduklarına dair herhangi bir bilgi var mı bana metinde? Yok. 2'yi eliyorum arkadaşlar.
İngiliz ve Fransızlarla birden fazla cephede savaşmıştır diyor. Şimdi Çanakkale'de İngiliz ve Fransızlarla, Filistin, Suriye, Irak'ta yine İngilizlerle. Evet, buna da ulaşırım. Osmanlı toplumu savaşa girme düşüncesini desteklemiştir diyor dördüncü madde. Yani burada Osmanlı ordusunun savaşı desteklediğine dair herhangi bir cümle söz konusu değil. Dolayısıyla 2 ve 4'ün olduğu bütün şıkları eliyorum. Zaten cevap çıkıyor. 1 ve 3 olacak. Yani A şıkkı doğru cevabım. Ve Ermeni sorunu arkadaşlar. Doğu cephesi ve Kafkas cephesinin genel sorunu. Şimdi Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan Ermeniler, milleti sadıka, değil mi? Sadık millet olarak adlandırıyorlar ve Osmanlı Devleti'nde farklı meslek gruplarında hayatlarını sürdürüyorlar. Şimdi durum böyleyken Osmanlı Devleti'nin milliyetçilik akımından zararlarını görmeye başladığı anda Ermeniler araya İngiltere gibi, Rusya gibi devletlerin girmesiyle Ermeniler de bu akıma kapılmışlardır diyebiliriz. Yani öncesinde bir sorun değillerken milliyetçilik ilkesinin getirdiği her millete bir devlet düşüncesi Osmanlı'nın toprakları üzerinde çıkarları olan bu devletlerin Ermenileri bir şekilde kullanmasına neden olacaktır arkadaşlar. Ve ilk kez Berlin Antlaşması'nda görüyorum ben Ermeni meselesiyle ilgili. Diyorlar ki Ermenilerin yaşadıkları bölgelerde ıslahatlar yapılmalı hükmü yer alıyor. Ancak zamanla bazı terör örgütlerinin, Ermeni terör örgütlerinin Türk köylerine zarar vermesiyle bizler tehcir, yani Osmanlı hükümeti tehcir kanunu çıkartacaktır. Nedir tehcir? Zorunlu göç arkadaşlar, tamam mı? Zorunlu göç yasasıdır tehcir kanunu. Sevk ve iskan kanunudur diğer adıyla. Ermenilere Suriye'de bir bölgeye göç etme durumunda kalmışlardır. Ve işte yanlarında taşıyabilecekleri eşyalarını götürmelerine izin verilmiş.
Ancak şartlar, zamanın durumları, koşulları biraz ağır. Çünkü salgın hastalıklar, ağır kış şartları nedeniyle birçoğu yolda vefat etmek zorunda kalmışlardır. Ama hani şunu da belirtelim, öyle herkes bu göçe tabi tutulmuyordu. Mesela küçük çocuk olanlar, işte küçük çocuğu olanlar, annesi babası olmayan öksüz ve yetim çocuklar ya da işte sakat olanlar tabii ki bu göçlere tabi tutulmamışlardı. Bu kararname ne yazık ki yani sıkıntılı süreçler sonunda ortaya konulmuş bir kararname. O yüzden Ermeni meselesini bu şekilde değerlendirebiliriz. Peki savaşın sonundaki genel duruma bir bakalım. Şimdi savaşla birlikte bir kere şunu söyleyebilir miyiz? İttifak grubu, ittifak bloğu bu savaşın kaybedenleri arasında, değil mi? Savaştan sonra ortaya konulan bazı düşünceler vardı. Wilson ilkeleri bunlardan bir tanesi. Maddelerine bakarsam eğer Wilson ilkelerinin savaşın sonunda yayınlanıyor. Biraz ümitlendirici nitelikte baktığınız zaman yenilen devletlerin. Yenilen devletlerden savaş ve toprak tazminatı alınmayacak diyor. Ve devletler arasında gizli anlaşmaların yapılmayacağını, ekonomik engellerin kalkacağını, uluslararası anlaşmazlıklar barış yoluyla çözülecek ve uluslararası bir teşkilat kurulacak. Osmanlı'da Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerde Türklere egemenlik hakkı tanınacak ve kendilerini yönetme hakkı verilecek diyor. Ve aynı şekilde boğazlar bütün devletlerin gemilerine açık olacaktır maddesi yer alıyor. Şimdi bu noktada şunu söyleyebilirim. Bir kere sayısız insan öldü bu savaşta. Zehirli gazlar, işte farklı savaş tekniklerinin de kullanılması söz konusu. Sadece bombalar, işte toplar, tüfekler değil.
Yani bu anlamda etkileri çok büyük. Sonuçlarına baktığımız zaman büyük devletler yıkıldı, imparatorluklar parçalandı, Osmanlı gibi, Avusturya Macaristan gibi imparatorluklar yıkıldı. Ve bazılarında rejim değişiklikleri meydana geldi. Sınırlar çizildi. Evet, ülkelerin sınırları çizildi ama hiçbirinde sınırlarda milliyetçilik aslında gözetilmedi. Yani bu bir anlamda neyin sonucu olacaktır? Başka bir şeyin nedeni olacak bakın tarihte. İkinci Dünya Savaşı gibi başka bir savaşın nedenini oluşturacak bu savaşın sonuçları. Paris Barış Konferansı toplandı. Güya işte kararların görüşülmesi vesaire gibi durumlar için işte etkin olan devlet kim? İngilizler, Fransızlar ve Amerika. Amerika Birleşik Devletleri. Bir kere Avrupa'nın durumu ve sınırların çizilmesi ilk konu. İkinci konu ise sömürgelerin durumu. Bakın sömürgelerin durumu konuşulacaktı ve buna göre barış şartları belirlenecekti. Ve Osmanlı Devleti'nin paylaşımı önemli maddeler arasında Osmanlı'nın paylaşımı ve yine devletlerin savaş tazminatı yok ama onarım ücreti adı adında bir bedel ödemesi gerektiği kararına varıldı. Ama benim burada Paris Barış Konferansı'nda üzerinde özellikle durmam gereken şey ise şu. Sömürgecilik yerini neye bıraktı? Sömürgecilik yerini manda ve himayeye bıraktı. Artık manda ve himayecilik olarak karşıma çıkacak. Nedir manda ve himaye? İşte güçlü devletlerin koruma bahanesiyle kendisinden güçsüz olan devletleri bir nevi sömürmesiydi. Yeni ismi ise manda ve himaye olacak arkadaşlar. Şimdi bir ekstra durum Paris ile ilgili üzerinde durmak istiyorum. Bir kere Yunanistan konferansa davet ediliyor ve burada Batı Anadolu'nun, hatırlayın, Batı Anadolu'nun kime verilmesi söz konusuydu?
İtalya'ya, değil mi? Ama burada İngiltere'nin desteğiyle, bir İngiliz baskısıyla buradaki topraklar, Batı Anadolu'daki topraklar kime verilecekti? Yunanlara, yani şöyle belirteyim, Yunanistan'a. Çünkü güçlü bir İtalya'dansa İngiltere, Batı Anadolu'da kendisine bağlı bir Yunanistan'ı tercih edecektir. Dolayısıyla Batı Anadolu toprakları Yunanistan'a verilecek diyoruz. Ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerine bakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri. Kodum neydi? 7-24 tehlikedeyiz. Mondros'un maddesinin kodu 7-24 tehlikedeyiz. Çünkü 7. ve 24. maddeler bizi çok ilgilendiriyordu. Şimdi bakalım, boğazları açık ve itilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Sınırların korunması ve iç güvenlik için gerekli askerler dışında bütün ordu terhis edilecek, lağvedilecek ve cephanelerine el konulacak. Çok önemli. Telsiz ve telgraf hatlarının kontrolü, Toros tünellerinin ve demir yollarının denetimi itilaf güçlerinde ve itilaf devletlerinin esirleri serbest bırakılırken Osmanlı'nın esirleri serbest bırakılmayacak diyor ve itilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir durumda istedikleri stratejik noktayı işgal edebilecekler. Bu kısım önemli. Neden? Çünkü 7. madde arkadaşlar Anadolu'yu işgale açık hale getirmiştir bu madde. Ve doğuda 6 ilde, neresiymiş burası? Sivas, Elazığ, Diyarbakır, Bitlis, Erzurum ve Van'da karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri bu bölgeleri işgal edebilecekler. Bu da 24. madde. Bunun da amacı nedir? Doğuda Ermeni devleti kurmak. Doğuda Ermeni devleti kurmaktır diyorum.
Ve baktığınız zaman evet sonu getiren 7. ve 24. madde kodun 7-24 tehlike. Unutmayın Mondros ile ilgili. Ve haritamıza bakın istiyorum arkadaşlar. İşgal edilen yerler 7. maddeye göre baktığınız zaman Fransızlar Kilikya bölgesini, değil mi, işgale başlıyorlar. Ermeniler Kars bölgesini, Irak, Musul diye belirttiğimiz bu yer İngiltere tarafından baktığımız zaman şu kırmızı İtalyanların işgal ettiği yer, sarı ile belirtilen İzmir Yunanlılar ve İstanbul'da İtilaf Devletleri'nin birlikte işgal ettikleri yer olarak geçiyor. Yani Anadolu'nun dört bir yanı düşmanlar tarafından işgal edilmiş durumda. Şimdi burada bir etkinliğim var. Bir bakalım birlikte. <clears throat> Boğazlar açık olacak ve İtilaf devletlerince işgal edilecektir. Şimdi burada eşleştirmem isteniyor. Birlikte yapalım isterseniz. Boğazlar açık olacak ve İtilaf devletlerince işgal edilecektir. Birinci maddem hangisiyle eşleşebilir sizce? Biri neyle eşleştirebilirim? Şimdi boğazların açık olması ve İtilaf devletleri tarafından işgal edilmesi demek bir kere değil mi? Osmanlıların Anadolu ve Rumeli topraklarıyla olan sınırlarının bütünlüğünün bozulması olacak. 1'e yıldız koyuyorum. 2. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum olursa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecektir. Burada neydi? Bu benim hangi maddemdi? 7. maddemdi ve neyle eşleşir bu? İşgallere zemin hazırlanmış ve Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir diyorum. Yani ikiye ne diyorum? Yuvarlak diyorum. Şöyle içinde.
Boyadım içinde. <laughs> Üçe bakıyorum. Doğuda 6 vilayette karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri bu illeri işgal edebilecektir. Bu hangi maddemdi hatırlayalım. 24. madde, yani Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasına zemin hazırlanmak isteniyor. Ve 4. sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması için gerekli askerin dışında Osmanlı ordusu terhis edilmek isteniyor. Şimdi ordunun yok edilmesi demek Osmanlı Devleti'nin savunma gücünün bir kere yok edilmesi demek. Zaten son şıkkım kaldı ve etkinliğimi burada tamamladım. Ve 2018'de bir soru gelmiş bununla ilgili olarak. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Antep, Maraş ve Urfa'yı işgal eden İngilizler bir süre sonra aralarında yaptıkları paylaşım anlaşması gereği bu şehirleri Fransızlara bıraktılar. Fransızlar bölgeye girdikleri andan itibaren Ermenilerle birlikte Türklere karşı baskı ve şiddet uygulamaya başladılar. Türkler de onların bu saldırıları karşısında Kuvayi Milliye Birlikleri kurarak savunmaya geçtiler. Şimdi Osmanlı egemenliğinde bulunan Ermeniler işgalci düşmanla işbirliği yapmıştır. Doğru mu? Evet, Fransızlarla anlaşmalı yapıyorlar. 2. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Anadolu'daki işgal bölgeleri İtilaf Devletleri arasında el değiştirmiştir diyor. Buna bakalım. Şimdi aralarında yaptıkları paylaşım gereği diyor. Antep, Urfa, Maraş, Urfa'yı işgal eden İngilizler bir süre sonra yaptıkları paylaşım gereği burayı Fransızlara bırakıyorlarsa dolayısıyla yer değiştiriyor değil mi? Taraflar arasında ve düşmanın baskı ve şiddet politikalarına karşı Türk halkı direnişi başlatıyor. Burada Kuvayi Milliye'den bahsediyor. Dolayısıyla üçünü de almak zorundayım. Kuvayi Milliye bizim işgallere karşı ilk direniş örgütümüzdür. Gönüllülük esastır Kuvayi Milliye'de ve tamamen seferberlik, halkın elinde olan imkanlarla ortaya çıkmış bir örgüttür. Düşmanı oyalamıştır, etkisini kırmıştır. Ancak Halkın da milli bilincinin uyanmasına neden olmuştur. Fakat düzenli bir birlik olmadığı için Kuvayi Milliye'nin neticesinde sonunda düzenli bir ordunun kurulması durumu söz konusudur arkadaşlar. Ve burada Mustafa Kemal'in yine bir sözü var. Mondros Ateşkesi Osmanlı Devleti'nin müttefikleriyle beraber sürüklendiği acı mağlubiyetin yüz kızartacak bir sonucudur. Bu ateşkes maddeleri Türk topraklarını yabancıların işgaline sunmuştur demiştir Mustafa Kemal. Ve ne çok soru çıkmış değil mi bu konuyla ilgili? Son soruma bakıyorum. Mustafa Kemal'in bu sözlerinden hareketle Mondros Ateşkes Anlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Anlaşması sonrasındaki süreci şu şekilde değerlendirmiştir. Genel savaştan sonra imza edilen ateşkes sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gittikten, başka vatanımızın önemli parçaları da düşman orduları tarafından işgal edilmişti. Ordumuzun silahları ve cephanesi yabancılar tarafından toplanarak ülke dışına sevk ediliyor ve denize atılıyordu. Kökleri insanlık tarihinin derinliklerinde bulunan Türk milletinin son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu. Türk bağımsızlığına ters düşer mi? Evet. Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Soru işareti bırakıp devam ediyorum. Osmanlı topraklarının işgaline zemin hazırlamıştır. Evet, burada çünkü ne diyor? Öne düşme, vatanımızın önemli parçaları diyor, işgal edilmişti. Evet, Osmanlı Devleti'nin savunma gücü kırılmaya çalışılmıştır diyor. Burada cephanemizin yok edilmesi, ordumuzun dağıtılması da buna zaten aynı şekilde işaret eder. Ama Osmanlı Devleti'nin hukuken sona ermesi henüz söz konusu değil. Yani burada anlatmak istediği şey o değil. Yıkılış amacında, yıkılış yolunda diyebiliriz ancak. Ama hukuken henüz daha sona erdiğini söyleyemeyiz. Bu yüzden sorumuz B şıkkı olacak.